Merhabalar, ben Korkmaz KESKENDİR. İstanbul Aydın Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık Programı öğretim görevlisiyim. Bugün size bildiri sunacağım. Bu bildirinin ismi Türk Bankacılık Sektöründe Mevduat Hesaplarının Tanımı, Kapsamı, Önemi ve Muhasebeleştirilmesi Üzerine Bir Araştırma Örneği olacaktır. Günümüz uluslararası sistemde ve ülkemizde faizlerin yüksek seyretmesi ve sıkılaşma politikaları bankaları kaynak bulma ve kaynakları verimli bir şekilde yönetme konusunda zora sokmuştur. Çünkü bankalar bireysel ve tüzel kişilerden topladıkları mevduatı belirli bir vadede, yani faiz oranıyla müşterilerine kredi vereceklerdir. Bu noktada bankalar mevduat faiz oranları üzerinde bir oranla kredi vermek zorundadırlar. Kredi faiz oranlarının yükselme eğilimine girdiğini görüyoruz günümüzde. Bu eğilimde bankaların e, yani kredi yönetme konusunda biraz zora soktuğunu söyleyebiliriz. E, bankalar günümüzde vadesiz mevduat ve vadeli mevduat hesapları ile hesap açmaktadırlar. Vadesiz mevduat hesaplarının da günümüzde daha önemli hale geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü bankalar vadesiz mevduat hesaplara belirli faiz oranlarında ve düzenli olarak faiz verme yoluna gitmeyeceklerdir. Diğer taraftan baktığımız zaman vadeli hesaplara ise otuz iki günlük, üç aylık, altı aylık, bir yıllık, beş yıllık hesaplar mevcuttur ve bunlara belirli dönemlerde, yani faizin ödenme gününde bankalar mudilere bir faiz ödemesi yapacaklardır diyebiliriz. Bu da bankaların giderlerinde bir artış oluşturacaktır. Şimdi öte yandan bankacılık sistemine dahil olmayan ve yastık altında tutulan paraların olduğunu biliyoruz. Yani bunlar uluslararası sistemde ve Türkiye'de yapılan bilimsel çalışmalar neticesinde de kanıtlanmıştır. Buradaki T L'lerin, işte yabancı paraların ve altınların yastık altından çıkarılıp yani piyasaya, bankacılık sistemine kazandırılması ve bunlarla ilgili de bankacılık sisteminin, bankaların, Bankalar Birliği'nin bir çalışma yapması gerekecektir diyebiliriz. Ülkemizde bankacılık sisteminin gelişmesi için yine finansal okuryazar oranının artırılması günümüz koşullarında gerekli görülecektir.
Şimdi burada e, bankacılık kavramının e, ve tanımını yapalım. Banka mevduat kabul eden ve toplanan bu mevduatı çok çeşitli şekillerde kredi işlemlerine dönüştüren kuruluşlar olarak tanımlanıyor. Günümüzde bankaların faaliyet konuları oldukça fazla olduğu için bu nitelikleri kapsayacak bir tanım yapmak oldukça zor olacaktır. Ancak bankaların genel olarak mevduat hesapları, kredi işlemleri, aracılık e, faaliyetleri, kiralık kasa işlemleri, borsa faaliyetleri, kredi kartı işlemleri, otomatik ödeme hizmetleri ve birçok alanda işlem gerçekleştirdiklerini söyleyebiliriz. Bankalarda otomasyon e, konusu, elektronik bilgi işlem ve teknik imkanlarının gelişme göstermesi banka işlemlerini büyük oranda etkilemiştir. Bu durum şube işlemlerinin muhasebeleştirilmesinde yararlanıldığı gibi merkezi bilgi işlem ünitesinde de bilgilere şubelerin erişim sağlayarak daha kolay işlem yapmalarını sağlayacaktır. Örneğin farklı bir şubedeki vadesiz tasarruf mevduat hesabından para çeken bir mudinin bilgilerine üç dört saniye içerisinde ulaşabilmektedir. Ayrıca aynı anda hem ana bellekteki hem de şubedeki müşteri hesabından yapılan ödeme düşürülmektedir. Sağlanan bu kolaylık sayesinde bankaların giderek daha büyük bir sayıda şubenin ana bilgi işlem merkezine bağlanması sağlanacaktır. Burada da şöyle bir sonuç ortaya çıkmaktadır. Gelişen bilgi ve teknolojiyle birlikte bankalarda otomasyonun artması, şube sayılarının artması ve bankaların da bu teknolojiyi mudiler üzerinde, mudilerin yani faydasına kullanması e, mudilere burada kolaylık sağlamaktadır. Ama diğer taraftan bakıldığı zaman bankaların bu sistemi kullanmaları kendileri açısından büyük bir kolaylık sağlamakla birlikte bazı riskleri de barındırmaktadır. Örneğin e, bankalar çok yoğun bir şekilde işlem yapan iktisadi kuruluşlardır demiştik. Ana sistemlerinde meydana gelen bir aksaklık büyük kayıplara ve operasyonel hatalara yol açabilecektir. Örneğin Moody'nin şubeden nakit para çekerken sistemlerin gitmesi veya Moody yoğunluğu nedeniyle sistemin işlem yapamaz hale gelmesi gibi durumlar ile karşılaşabilir. Mevduat kavramımız var. Mevduat bankalara istenildiği zaman ya da belirlenen bir vade sonunda geri alınma koşuluyla yatırılan Türk parası ve yabancı paralara mevduat denilmektedir. Mevduatın kabulüyle banka ile müşteri arasında bir sözleşme oluşacaktır. Bu sözleşme Borçlar Kanunu açısından bakıldığında usulsüz tevdi veya Karz e, sözleşmesi karakterini e, taşıyacaktır.
Mevduatın günümüzde e, önemi e, bankalar açısından e, büyüktür. Mudiler açısından da önemi çok büyüktür. Çünkü müşterilerin ve vatandaşlarımızın e, küçük de olsa tasarruflarını biriktirme alışkanlığı edinmelerini ve bankaların da bu biriken tasarrufları kullanma amacı gütmesi ve ihtiyaç sahiplerine vermesi büyük önem arz etmektedir diyebiliriz. Mevduat hesaplarının <clears throat> önemi var. Mevduat hesapları hem bankalar hem de müşteriler açısından büyük öneme sahiptir. Mevduat bankalar için önemli bir fon kaynağı oluşturacaktır. Bu nedenle bankalar müşterilerin mevduatlarını kendi bankalarına getirmeleri için büyük çaba harcayacaklardır. Bir banka için hayati öneme sahip olan mevduat, bankaların prestiji açısından da e, önemlilik arz etmektedir. Yani özellikle aktif veya pasifin büyüklüğü açısından, banka sıralamaları açısından mevduatı daha fazla olan bankalar rakiplerine kıyasıya e, daha güçlü olduklarını söyleyebiliriz. Mevduat hesaplarını artırmak isteyen bankaların aşağıdaki yaklaşımları benimsemeleri önerilmektedir. Bunlar mudiler hesap açarken mevduat türleri konusunda bilgilerin tam olarak verilmesine dikkat etmek, mevduat hesabı açılırken banka ve şube olarak taban bir miktar belirlememek. Çünkü taban bir miktar belirlerseniz bankalar nezdinde müşteriler bu noktada e, yani bir kısıtlama yoluna gidersiniz. Bu da belki müşterilerin bankanız nezdinde mevduat hesabı açmasını engelleyen bir durum oluşturacaktır. Mevduat hesaplarının açılmasını kolaylaştırmak, farklı şubeden gelen para çekmek isteyen müşterilerden ücret ve komisyon bedeli alma yoluna gitmemek, sosyal sorumluluk projelerini üstlenmek, eğitim, sağlık, spor ve benzeri alanlarda sosyal sorumluluk projelerini üstlenebilmek, bütün e, mudileri adil ve eşit bir yaklaşım benimsemek ve onların banka nezdinde çok değerli olduklarını hissettirmek, mudilerden provizyon ücreti almamak, şube farkı gözetmeksizin bütün mudilerin her şubede işlemlerin hızlı, etkin bir şekilde yapılmasını sağlamak, performans açısından personellerin izinlerini her yıl düzenli bir şekilde kullandırmak, yeni başlayan personellerin hizmet içi eğitimlerini tam ve eksiksiz aldırmak ve personellerde bilgi eksikliğinin olmamasına dikkat etmek. Bu noktada da personellerin performans noktasında motivasyonunun çok yüksek olmasını e, istiyoruz. Çünkü motivasyonu yüksek olmayan bir personel mevduat hesapları açma, müşteriye iyi davranma, pazarlama stratejileri geliştirme konusunda da kendini eksik hissedecektir. Hedef eksenli değil, müşteri eksenli çalışmak, her zaman müşterinin istediği ürün ve hizmetleri geliştirmek, Mevduat hesaplarını özendirecek yaklaşımlar geliştirmek, bu sayede yastık altında bulunan Türk parası ve yabancı paraları bankacılık sistemine kazandırmak amaçlanmalıdır. Uzmanlığa dayalı bir yükselme politikası benimsemek, yükselme sistemini kendi içinde yapmak, transfer yoluyla personel alımı yoluna gitmemek. Geçmiş yıllarda bunu uygulayan bankalarımız vardı. Bu durumda e, personellerimizin içer, içerideki görev yapan personelin motivasyon kaybına neden oluyor diyebiliriz. İlk kez hesap açtırmak isteyen mudiye uzun vadeli hesap açma yoluna gitmek ve uzun vadeli tasarrufun önemini anlatmaktır ee, diyebiliriz. Mevduat çeşitlerimiz var. Mevduatlar ülkemizde tasarruf mevduatı, resmi kuruluşlar mevduatı, ticari kuruluşlar mevduatı ve diğer kuruluşlar mevduatı olmak üzere çeşitlenmiştir. Mevduat işlemleriyle ilgili uygulamada dikkat edilecek önemli hususlar vardır. Bunlara değinelim. İlk kez açılan hesaplarda müşteri hesap cüzdanı verilmelidir. Verilen hesap cüzdanı banka yetkili personelleri tarafından imzalanmalı. Hesap hareketleri her zaman bu cüzdanlara işlenmeli ve mudi tarafından hesap kapatılması durumunda ise banka tarafından hesap cüzdanı alınmalıdır. Bu da hesapların kontrolü açısından, mudi ve müşteri açısından bir anlaşmazlığa sebebiyet vermemesi sonucuna bağlı olarak e, bu yaklaşım benimsenmelidir bankalar nezdinde. Hesap cüzdanlarını çeşitli nedenlerden dolayı kaybeden mudilerden dilekçe alınmalı ve cüzdan verilmelidir. Verilen hesap cüzdanı sisteme girilmelidir. Hesapta yeterli bakiye olmadan açığa işlem yapılmamalıdır. Bu durum özellikle hesaptan hesaba para transferlerinde meydana gelebilmektedir. Mevduat hesaplarının bulunduğu şube dışında farklı bir şubeden para yatırılması durumunda hesap cüzdanına yapılan işlemlerin yazdırılması gerekecektir. Banka şubelerinde meydana gelebilecek riskli işlemleri önlemek amacıyla bir yıl ve daha fazla süreyi kapsayan hareketsiz hesaplardan tek imza ile ödeme yapılmamalıdır. Burada banka yetkililerinin müşterek imza ile işlem yapılması oluşabilecek operasyonel riskleri de azaltacaktır diyebiliriz. Mevduat hesaplarının ülkemizdeki muhasebe süreci var. Burada mevduat hesaplarında aktif ve pasif hesaplar diye iki bölüm vardır. Aktif hesaplar bildiğimiz gibi artışları borç tarafa, azalışları alacak tarafa yazılmaktadır. Pasif hesaplar ise artışlar Alacak tarafa, azalışlar da borç tarafa yazılacaktır. Mevduat hesaplarının beş bin dört yüz on bir sayılı Bankacılık Kanunu'na göre resmi gazetede yayımlanan ve B B, B D D K tarafından hazırlanan tek düzen hesap planı tebliğine göre mevduat türleri sıralanmıştır. Örneğin tasarruf mevduatı üç yüz koduyla başlıyor. Mevdu, vadeli bir mevduat hesabı açtırmak isteyen bir yurt içi yerleşik gerçek kişi e, burada üç yüz on tasarruf mevduatı şeklinde bankalar bunlara dikkat ederek hesap açacaklardır e, diyebiliriz. Burada örneklerimiz e, vardır. E, vadesiz mevduat ve vadeli mevduat işlemleriyle ilgili ve bankaların ve şubelerin yapması ve yapmaması gereken işlemler sıralanmıştır. Sonuç olarak günümüzde bankacılık e, sektörü hızla gelişim göstermektedir. Yani bütün sektörlerde olduğu gibi bankacılık sektörü de hızlı bir gelişim ve değişim göstermektedir. Bu gelişim sonucunda bankalar rakiplerine karşı üstün hale gelebilmek için yeni ürün ve hizmet üretmek ve bu ürün ve hizmetlerini müşterilerin yararına kullanmaktadırlar. Uygulamaya bakıldığı zaman kaynak maliyeti açısından mevduat hesaplarının bankalar için çok önemli bir enstrüman olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü özellikle vadesiz mevduat hesabının düzenli olarak bir faiz ödemesi yapılmamaktadır. Bu durum vadesiz mevduat hesaplarını daha da önemli hale getirmiştir. Mudilerin mevduat hesaplarının yeteri kadar olması kredi taleplerinde olumlu sonuçlanmasını sağlayacaktır. Veya nakit karşılığı kredi yoluyla kredi sağlandığını biliyoruz. Bunun sonucunda mevduatın kredi sisteminde genişlemesine olumlu katkı sağladığını söyleyebiliriz. Ülkemizde bankacılık sistemine dahil olmayan ve yastık altında tutulan Türk parası ve yabancı paraların olduğu bilinmektedir. Bunlara ilaveten yastık altında tutulan altınların bankacılık sistemine kazandırılması bankalar ve ülkemizin gelişmesi açısından hayati bir öneme sahiptir diye e, biliriz. Bu konuda bankaların çalışma yapması önerilmektedir. Bankacılık sistemimizin gelişmesi ve daha da büyümesi için ülkemizde finansal okuryazar oranının artırılması, tasarruf bilincinin daha çok geliştirilmesi, bankacılık ve finans sistemine olumsuz yaklaşım benimseyen mudilerin sisteme kazandırılması günümüz koşullarında gerekli görülmektedir. Sonuç olarak aracılık görevi üstlenen bankalar, fon ihtiyacı olmayan bireysel ve tüzel kişilerden topladıkları bu fonları ihtiyaç sahibi kişi ve kurumlara kredi olarak vermek ve bu sayede reel sektörün gelişip büyümesine katkı sağlayacaktır.